Titan'dan herkese saygılar, sevgiler canlar. Gene harika, güzel bir yayınla karşınızdayız. Arkadaşlar, bir önceki yayınımda sizlerin de bildiği gibi oyunun en ender parçalarından birisi olan Quest kalkanımızı 8'e bastık. Ve şu anki yayınımızda da sizler için bu şekilde güzel bir inventory hazırladım. 8'e Shell, Raptor, Shard vesaire. Bu tür itemler. Bakalım arkadaşlar, bu akşam sizlerle neler çıkartacağız, neler basacağız. Hep birlikte bunu izleyeceğiz. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, amacım kesinlikle sizlerin de bildiği gibi kar etmek değil. Tamamen amacım burada güzel bir sizlerle beraber yayın yapmak. Bakalım bu sefer sırada nelerimiz var. Neler alabileceğiz, neler yapabileceğiz hep birlikte göreceğiz. Fazla acele etmeyeceğim. Biraz yavaş yavaş tadını çıkartarak sizlerle beraber. Evet arkadaşlar, şimdi en azından en kötü bir parça alırsak yayınımız güzel olur. En azından ben bir parça alacağımızı inanıyorum. Hatta ikinci parçayı bile alma şansımız olabilir. Bu sıralar Anvil çünkü bayağı bir cömert davranıyor hepimize. Evet, bir parça şelimizi aldık şu anda. Devam ediyoruz canlar.
Bir parça daha alırsak tadından yenmez. <clears throat> Şöyle 1-3 yapalım. İki parçamız kaldı. Pardon, özür diliyorum. 3 parçamız kaldı. Şimdi bir donluk atalım. Bu sefer şöyle yapalım. 7-9. Bir parça daha verirse harika olur. Vermese de canı sağ olsun. Bir parçamızı aldık. Evet, son raptorumuza geldik. Nasip kısmet. Bakalım tekte mi kapatacağız yoksa iki parçayla mı? Hayırlısı. Evet arkadaşlar. Bir parça 8'imizi aldık. Zararımızı karşılar mı derseniz karşılamaz. Aşağı yukarı 4-5 GB bir zarar var. Ama her zaman dediğim gibi hiçbir zaman kar gütmeyle alakalı zaten bunları yapmıyorum. Tamamıyla sizlerle beraber güzel bir yayın yapmak için bu anvilleri yapıyorum. Ve bunlar bu şekilde devam edecek. Arkadaşlar sizlerden ricam kanala abone olup noktada olsa bir yorum atarsanız, bir de bir beğeni atarsanız gerçekten çok memnun kalırım. Arkadaşlar her zaman dediğim gibi her zaman her şeyin en iyileri sizlerin olsun. Bir dahaki yayınlarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Herkese iyi oyunlar arkadaşlar.